Şu an Grinzing'deyiz. Zum Martin Sepp diye bir yerde müzik çalıyorlar. Akordiyonla. Ve Hatırla Sevgili çalıyor. Bizim için Türk olduğumuzu söyledik. Do you know another song?
Yeah. <laughs>
Başka bir müzik bilip bilmediğini sordum Türkiye'de. Şu an düşünüyor. Az önce de düşüyordum vlog çekerken. Şöyle bu arada bulunduğumuz yeri göstereyim. Şimdi bir yandan diğer kamerayla çekiyorum. Do you forget?
Herkese.
<laughs> Böyle çok tatlı bir yer. Bu arada bir peynir tabağı istedik. Yemekler bitti ama. Evet. Çok iyi bilmiyor sanırım. Kapatabilirsin hayatım. <laughs>
Beni çekersin dedim.
Hadi çekeyim ben. Vlogumu burada sonlandırıyorum.